Bolu Belediyesi olarak vatandaşlarımızın en acı gününde yanlarında olmaya çalışıyoruz. Çünkü yakınını kaybeden vatandaş acısını mı yaşayacak ya da cenaze işlemleri için ne yapacağını mı düşünecek? İşte tam bu noktada bizler devreye girerek cenazede yapılmasıyla alakalı bütün işlemleri koordineli olarak baştan sona sağlıklı bir şekilde yürütüyoruz. Bize gelen başvuru sonrasında cenazeler talebe göre ev ve hastanede müdürlüğümüz tarafından yıkanmaktadır. Bunun yanında kefenleme, tabutlama ve mezar kazma işlemleri de gerçekleştirilmektedir. Ardından talep doğrultusunda morglarda bekletilmektedir. Yine cenaze yakınlarının isteği doğrultusunda nakil işlemleri hava ve karayolu ile de gerçekleştirilmektedir. Bu yaptığımız hizmetlerin tamamı ücretsiz olarak yapılmaktadır. Ayrıca cenaze sahiplerinin yükünü daha da hafifletmek adına talep edildiği takdirde yine belediyemiz tarafından taziye çadırı, çay ve yemek ikramları da ücretsiz olarak sağlanmaktadır. Sosyal belediyeciliğin gereği bizler vatandaşlarımızın en acı gününde yanında olmaya devam edeceğiz.